Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Sprout'u 1000 kupa yapmaya çalışıyoruz. Gün 1.
Oyuncaklarını toprak.
Hadi gel buraya oğlum. Lan oha, şurada anam. Uy. Arkadaşlar Sprout'a taktiğini vermiştim. Ama o taktiği işte kullanamıyorum. Arkadaşlar Sprout'a bir taktik vereyim mi? Sprout'a adamların tam nereye gideceğini tutturursanız adamları 2 saniyede alabiliyorsunuz. Yani Sprout şu an hiç aksesuarsız falan arkadaş. Bir yandan 30.000 kupa olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir dakika. En az kupada şey nerede? Oğlum Sprout'a 12 rank yapmışım ha. İyi. Bu arada arkadaşlar Sprout 8 seviye. Sprout'a bir aksesuar alalım bence. Ne bu?
Ah, elim kanıyor.
Bu işe yaramaz.
Ah, elim kanıyor. Dur, elim kanıyor çabuk.
Kanamıyor.
Bak.
Neyse hadi. Sprout başlar.
Buna demiyorum. Buna diyorum. Bak.
Kanamıyor.
Ya kanıyor.
Ya Ali sus. Arkadaşlar siz kardeşimi dinlemeyin. O zaten çok deli dolu biri.
Sus be.
Ali izleyin.
Yeter abi.
Anne Ali bana gerizekalı diyor.
<laughs> Duymadı ki.
Evet arkadaşlar. Hadi gel buraya.
Doruk.
Arkadaşlar biraz yakınına gideceksiniz.
Sana kötü haberim var.
Bana ne?
Bana ne, sana ne, babamdan tokat ye.
Of aldım.
Uf Doruk. Senden bir kurtulsam ne güzeldi.
Oğlum alamadım. Abi.
Elde ya ya.
Gerçekten kaybettik. Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Bunlar şimdi savaş topunda oynayalım. Savaş topu çok iyi bir karar. Yani oyun modu.
Tamam ya.
Aa, bazıları sevmiyor yani. Arkadaşlar bu arada dün attığım videoda fark ettiyseniz Ares Gül vardı. Yani Ares diye biri vardı. Arkadaşlar size iyi bir haberim var. O adamın konumunu buldum.
Doruk. Doruk.
Artık bazı videolarımda kupa kasmak için gelecek. Yani o adamın konumunu buldum. Bir havada, kufi kafada. Hadi tut şunu.
Hop şuraya koydum. Artık gol mol giremez. Mon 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 calat yalan mon mon mon. Neyse orayı açtım. Kafada, kufi kafada. Biraz zor oldu. Önce şuraya bir gol atalım. Mon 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 diyalat diyala mon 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 mon. Hemen şunu alalım. Evet. Elleri havada, kufi kafada. Aa, evet, at Rosa ve gum bitti.
Tamam ya da
Evet arkadaşlar, savaş topunda kolay.
Tamam.
Biraz ben sanki iyi kötü oynuyormuş gibi yaptım da. Mesela evet 5 ilk 2500 sonra arkadaşlar bu aralar yani çok bana like, abone ve like atmıyorsunuz.
Ya şey olmaz.
Sizden tek bir isteğim var, lütfen bana abone ve like atın yani.
Yok yok.
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Yok yok bana like atın.
Yani ben sizin için bu kadar şey yapıyorum ama siz bana bir aboneyi çok görüyorsunuz.
Babana da göre.
Yani ben diğer YouTuber'lar gibi belki şey dileniyorum ama yani o kadar da dilenmiyorum yani, abone like falan. Bu kadar yani. Al şunu.
Abone like atmayı unutmayın.
Oğlum ben evet, Ali'ye de abone olmayın. Evet.
Abone olmayı unutmayın. Bu da abone olun.
Arkadaşlar Ali'yi dinlemeyin sakın. Sakın.
Dinleyeceğiz. O da senin kardeşin.
Hadi arkadaşlar. Hop mon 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 bolot yolo mon mon mon.
Aferin izleyiciler.
Hop. Bana ne lan? Gol atmam size ne? Uy arkadaşlar nasıl gol attım ama. E tabi Abubakar golü çakar. Hayır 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 hayır. Lan oğlum.
Yok.
Oğlum MIT. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hatta durun, bir maç daha atalım arkadaşlar. Fantastik. Arkadaşlar yakında bazı
Bu kadar değil.
ya Edgar'la sıralamaya gireceğim. Her gün Edgar'la yerel Türkiye'ye bakın. Çünkü her an sıralamaya girebilirim.
Lan. Evet. Lan kaç kaç kaç, ne yapıyorsunuz? Gabriel.
Yedim.
Ya oğlum mon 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 diyor. Mon mon mon. La Gabriel, ne yapıyorsun?
Geliyorum. Ben senin arkadaşın gelmiyor mu? Ha?
Evet. Arkadaşlar. Ya hepsi Gabriel'ın suçu. Gabriel. Yani yıldız oyuncu ben olmalıyım maçta. Lan ne yapıyorsun? Adama niye pas? Lan boş. Boş. Arkadaşlar benim takımım çok kötü ya.
Kırmızı mı? Kırmızı mı?
Mecbur ikinci maçı da atacağız.
Bence mor.
Gerçekten.
Burası da kırmızı. Bir daha.
Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.